Evet Merveciğim, hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi puanlar gelecek.
Evet.
Bugün için sana tekrar tekrar teşekkür ediyorum.
Ben de çok teşekkür ederim.
Ve puanlarını açalım istiyorum. Kimden başlayalım? Elif senden mi başlasak acaba?
Olur, başlayalım.
Peki, önce sebepleri, ardından da Merve'ye verdiğin puanı paylaş bizimle.
Tabii ki. Öncelikle her şey için teşekkür ederim. Çok güzel bir zaman geçirdik. Hani seni tanıdık. Eline emeğine sağlık her şey için.
Evet.
Vereceğim puan için hakkaniyetli düşünüyorum. Çünkü bir sonraki hani evlerde neler olacağını bilemiyorum. İlk dezavantajlı da yaşıyor olabilirsin. Ona da bir şey diyemiyorum. Kırdığım puanlar hani tablolar, konsol, avizelerin dediğim gibi alt kısımları evet çok güzel. Çünkü kendi evimde de aynı şekilde bu avizeleri kullanıyorum. Ama üst şapkaları daha çok abajur tarzında olduğu için açıkçası ben pek yakıştıramadım. Aynı şekilde mutfağında öyle aynı avize tarzında kullanmışsın. Hani genel olarak yatak odanı beğendim. Çeyizin 9 sene evli olmana rağmen çok çok iyiydi. Perdelerin de aynı şekilde. Genel olarak ben beğendim diyebilirim ama dediğim gibi eksiklerin de çok fazlaydı.
Peki, açalım. 5 puan.
Evet.
Kesinlikle bence çok düşük.
Yani sana göre ama eksiklerin keşke şu tabloyu koymasaydın puan da
Ya tabii ki
Tablo tablo diyorsun ama onların fotoğrafı eşiyle fotoğrafı o.
kırmazdım.
evet.
Yani bir sanat eseri, bir tablo, bir yağlı boya falan değil.
Evet yani benim zevkime göre ben oturma odasında o tarz yani oturacağımız bir odada hani eşiyle olan özel fotoğrafları koymasına hani ben mesela hoşlanmıyorum.
Çerçevesini beğenmedim mi diyorsun?
Çünkü yabancı misafirler de gelebiliyor, aileler de gelebiliyor. Hani o poz hoş bir tablo değil bana göre tabii ki benim düşüncem bu.
Ben uygun görmüyorum diyor ama biz benim evimi yorumluyoruz. Kişisel zevklerimizi veya düşüncelerimizi değil, tamamen ev ve evdeki eşyaların birbiriyle uyumu veya gerekliliği gereksizliğini konuşuyoruz. Belki çerçeve renginden dolayı bir uyumsuzluk olabilir ama onun dışında neredeyse herkesin evinde zaten bir mutlaka anısı var, bir fotoğrafı var. Yani biraz yorumlarla bence yapılıp verilen puan kesinlikle birbiriyle örtüşen bir şey değil. Tabii ki kıracakları noktalar var. Kimseden 10 puan beklemiyorum ama 5 puanlık da bir ev olduğunu.
Niye beklemiyorsun? Niye beklemiyorsun 10 puan?
Ya çünkü kusur buldular. Mutlaka o kusurların bir düşüşü olacaktı. Hani ama 5 puanlık da bir ev kesinlikle değil bence.
Evet. Hı hı.
Asla değil, kabul etmiyorum ama tabii ki onun düşüncesi.
Tabii ki.
Evet.
Ama keşke kendi zevkine göre değil de evin uyumuna göre yorum yapsaydı.
Evin uyumuna yorum yaparak bu şekilde yaptım zaten.
Bu kadar kırılmazdı.
Yoksa detaya inseydim daha çok kırılacak şeyler olabilirdi.
Daha çok kırılacak şeyler olabilirdi diyor detaylara inse.
Doğrudur. Arkadaşımın da evini göreceğiz. Bir şey diyemiyorum.
Tabii ki.
Artık verdi
Tabii ki.
Evet.
ama çok şaşırttı beni.
Peki Sena?
Öncelikle çok teşekkür ederim. Emek vermiş, emeğine ellerine sağlık. Her şey dört dörtlük olmasa da çok güzeldi.
Ben de teşekkür ederim.
Salon genel olarak evet içimi açtı. Eksiklerin illaki vardı. Yatak odanı beğendim. Çeyizlerin tamam 9 yıllık evli olabilirsin ama bir tık bana az geldi. Onun dışında bu şekilde yani zaten belirtmiştim beğendiklerimi beğenmediklerimi.
Hı hı. Peki puanını görelim.
Tabii ki tamamen onların fikri. Bu onların gördüğüyle bence görmediğiyle alakalı bir şey ama nasıl söyleyeyim, bana yansıttıkları enerjidir, yaptıkları yorumdur.
Aynı fikirdeyim.
Ya tabii ki eksikler veya fazlalıklar, beğenmedikleri mutlaka oldu.
Var.
Olmalı da yani, burada bir yorum, eleştiri mutlaka olacak ama gerçekten şu an çok hakkımı yendiğini düşünüyorum. Hani altılık, bugün 6 verdi, arkadaşım 5 verdi. Diğer günleri düşünebildi mi bana 5'i verdi. Yarınki ev çok kötü oldu mesela. 4 mü verecek? 4'ü nasıl layık görecek? Ne kadar kötü olabilir bir ev 4 verecek? Ya da kötü olmasına rağmen 6'yı nasıl verecek o eve? 7'yi nasıl verecek? Bu kadar incitici, gerçekten karşıdakini düşünmeden verebilecek.
Çünkü şöyle 6'yı sana verseydim yarınki evi veya bir sonraki evin nasıl olacağını bilemiyorum.
Ama önümde 3 ev daha var.
4 verseydim, 4 verseydim evet o zaman hakkına girecektim. Çünkü belki senden sonraki evler de bu benim evine dahil olsa hani kötü olabilecekti. Ortalama bir puan vermeyi tercih ettim.
Bilmiyorum, ben elimden geldiğince iyi ağırladığımı düşünüyorum arkadaşlarımı.
Onda hiçbirimizin şeyi yok zaten.
Gayet ilgiliydin, iyi bir ev sahibiydin.
Evet, 9 yıllık evliyim. 9 yıldır aynı eşyaları kullanıyorum. 2 çocuğum var. İkisi de yaşları küçük.
Maşallah.
Yani bu 5 puan, düşünsenize 4 oda var, 4'üne verdi.
Maşallah sana.
Bir puan da o zaman benim misafirperverliğimi verdi. Yani bu kesinlikle bence adaletli bir puan olamaz.
Çok beğenseydin 10 verir miydin?
Evet gerçekten tam dört dörtlük olsaydı ki gene söylüyorum. Evet eksiklerine üstünden ben bu puanı verdim. Yoksa her şey uyumluydu. Gene söylüyorum 9 yıllık bir evliliğim var. Eşyaların gerçekten yeni duruyor. Ama bu yeni olduğunu hani bir 6, 7 ya da 8 puanı hak ediyor diye bir şey diyemem.
Evet, peki.
Sena'nın da bence kesinlikle puanı haklı değil bana göre.
Peki, Şerife senle devam edelim canım.
Ben arkadaşımı çok sevdim. Kişisel olarak hiçbir sıkıntı yok kendisine. Ama evi olarak çok uyumsuz buldum. Zaten çok konuştuk, çok bütün detayları konuştuk. Ama hiçbirini uyumlu bulmadım. Daha hatta bayağı eksiği var. 9 yıllık evli olabilir ama ufak tefek dokunuşlar yapabilirdi. Ben de 4,5 yıllık evliyim ama otururken evimi bir şekilde düzenleyebiliyorum, değiştirebiliyorum. Bir şeylerin yerine uymuyorsa zamanla Ne bileyim satıp yenisine ekleyebiliyorum ya da daha güzel şekiller verip uyum sağlayabiliyorum. En kötü boyayabiliyorum bir hani çerçevesi olmadı. Onu bir boyayabilirdi belki odasının renginde.
Yeteneklisin yani. Senin evinde göreceğiz bunları o zaman.
Evet, zaten göstereceğim. O yüzden ben çok eksiklerini yakaladım.
Peki. Çünkü çok fazla da eleştirdiğini duymadım.
Aslında eleştirdik.
Hı hı.
Yani bayağı eleştirdik.
Sen ne diyorsun Merve?
Ben kesinlikle katılmıyorum.
Dur bakalım puanını görelim ya.
Evet, ben puanım.
Puanın üstüne konuşalım mı?
Bilmiyorum puanını ama yorum zaten puanı aslında gelişini gösterdi bence.
Gerçekten evet, doğru söylüyorsun.
Yani bence şöyle söyleyeyim. Zevkler yine diyorum farklı olabilir. Şöyle düşünüyorum. Şu evin ister istemez birçok oynama yaptık. Oynamadan önceki hayalini, ya görüntüyü hayal edince bu evde ne kadar çok eksik olabilir ki?
Yok, zevkine kesinlikle puan vermedim.
Yok yok. Hani çok fazla eksik vardı. Anlatamadım, açıklayamadım. Hiç bana... Ya arkadaşlar her şey ne maddiyat ne görsel. Kesinlikle imkan da vardır, fikir de vardır ama hani bu şekilde bir eve çok eksik, kesinlikle bunlar hak ediyor
Öyle mi?
Sadece değiştirmesi gereken çok detay vardı evde.
deniliyorsa ben o zaman diğer günleri çok merak ediyorum.
Boyaması ya da hani 9
Şerife,
Ama bu evde ben tek
yılda çok şey
puanını
başıma
değişebilirdi.
görelim.
yaşamıyorum arkadaşlar.
Tamam, görelim.
Puanın üstüne konuşalım hayatım, olur mu?
Tamam. Benim puanım 5.
Şerife sen de 5 puan verdin.
Masasında da yöresel olarak her şeyin olmadığını, bardak takımını beğenmediğimizi, sadece kaşık takımıyla masa örtüsünü beğendiğimizi evet söyledim.
Heh. Bardak takımını karışık bulduğunu hatırlıyorum.
Ya bence bu puanı hak ediyordu arkadaşımız. Evi kendi zevki çok güzel eve ama çok detay var. Değiştirmesi gereken aşırı detay var. Bütün odalarında. Aslında bunu tatlı tatlı dile getirdim ama sanırım hani atıştık da aslında aralarda ama yine de göze gelmedi galiba.
Bence yorum yapılacak bir şey yok. Biraz terazileri şaşmış adalette bence kesinlikle. Eğer gerçekten vicdanen bunu gerçekten gönülden söylüyorlarsa bu bir yarışma olabilir ama hak yemek anlamına gelmiyor. Bana göre küçücük bebeğim var ya her şeyden önce.
Evet. Evet.
O küçücük bebeğe rağmen ben tutup 13-14 çeşitlik bir masa hazırlamışım. İyi kötü size elimden geldiğince yani misafirperver davranmışım.
Gayet evet.
Elimden geldiğince evimi düzene sokmuşum.
Samsun'a ait hiçbir şey göremedim. Evet, Kayserili olabilirsin.
3 çeşit vardı. Bence yeterliydi ki ben Kayseriliyim.
Samsun'a ait sadece bir su böreği vardı. Pide olabilirdi, nokul olabilirdi.
Keşkek vardı. Hayır arkadaşım.
Hani Samsun'a ait bir sürü yöresel şeyler var. Bardakların uymadığını belirttim. Evet, çatal, kaşık, bıçak takımının gayet uygun olduğunu, tabaklarını beğendiğimi belirttim. Hani eksik bulmadık diyorsun ama bence biz hani üslubumuzu ve kibarlığımızı bozmadan söylediğimiz için sen çok yüksek puanlar beklemiş olabilirsin bence.
Yok yok çok yüksek beklemedim ama size göre 5 çok yüksekse kendi evinizde nasıl bir hayal içindesiniz çok merak ediyorum.
Yani gelince görürsünüz.
Ya kırıcı bir yorum oldu.
Evet.
Kırıcı bir puanlama oldu.
Bakalım.
Kesinlikle kabul edilebilir değil. Dönüşü yok.
Tabii ki.
Ama arkadaşların kesinlikle
Ama içlerini rahat demek ki.
Evet yani benim rahat,
o da
Evet.
Allah'la benim aramda olan bir problem.
o da daha kötü bir olay.
Kalbim çok rahat.
Evet.
Keşke görebilseydin.
Puanlamada illa senin kalbini mi kırsaydım Merve? Bence sen bu puanı hak ediyorsun. Bu eve bu puan bence gayet normal. Benim vicdanım çok rahat.
Gülhan, seninle devam edelim ablacığım.
Bunun dönüşü.
Güler yüzlülüğünü, misafirperverliğini çok beğendim. Küçük çocuğunla bizimle uğraştın.
Çok teşekkür ederim.
Yüzün hep güldü. Teşekkür ediyorum bizi güzel ağırladığın için.
Ben de arkadaşlar.
Çok güzel, çok doğru.
Masanı beğendim. Ufak eksiklerim vardı. Peçeteni falan söyledik zaten, dile getirdik. Tülünden ben de söylemiştim. Hani biraz karışık geldi diye. Bir de şu tablonu beğenmemiştim. Yatak odasında da runner, onu uyumlu bulmamıştım.
Evet.
Ekstra ufak tefek eksiklerini gördüm. Puanımı açayım isterseniz Aslı Hanım.
Peki, puanını görelim.
Tamam. Ben 7 puan verdim arkadaşımıza. Nedeni zaten açıklamıştım. Ufak tefek eksiklerim vardı.
Evet.
O yüzden sana 7 puan verdim arkadaşım.
Çok az değil, çok fazla da değil.
Hı hı.
Bence olabilecek en az puandı bana göre.
Yani minimum senin beklediğin puan 7 idi.
Yani ya beklenti demeyeyim ama hani şimdi gerçekten 5 insanı kıran üzen bir puan ya, kesinlikle eksikleriyle olmayla ya 5'lik bir ev değil yani, bu bir gerçek.
5 ve 6 beklemiyordum.
Hani nasıl diyeyim?
Artık 5'lik değil, 5'ler verildi, onu konuştuk.
Evet verildi ama bu nasıl bir...
Şimdi bu arkadaşın da 7 puan verdi.
Evet bana göre şu anki puanların arasında en yüksek o.
Evet.
Olabilecek en düşük ama en güzel puanı vermiş en azından. Biraz daha yüzümü güldürebildi ama hakkı mıydı bilemiyorum. Yine de çok teşekkür ediyorum. Diğer arkadaşlar oranla biraz daha adaletli olmuş. O bir puan bile çok büyük bir fark benim için.
Evet. Toplamda 23 puan aldın Merve.
Evet. Evet.
Şimdi ben senin için puanımı kullanacağım.
Ben kesinlikle kızlar adaletli olduğunuzu düşünmüyorum. Hakkımı yediğinizi düşünüyorum. Yaptığınız olumsuz yorumlar olabilir ama yaptığınız yorumlara göre kesinlikle bu puanlar çok düşüktü. Evime göre çok düşüktü.
Yorumları hoş karşılamıyorsun canım benim. Farkındasın sen de eksiklerini. Biraz daha hoş karşılamanı tavsiye ediyorum sana.
Evet, Merve gelin bu haftanın ilk geliniydi. Buna rağmen hiç yüzü düşmedi. Gayet heyecanlı ama güler yüzlüydü. Biraz tedirginlikleri, heyecanı vardı ama onu elinden geldiğince bastırmaya çalıştı. Ve bizi, ekibimizi, gelinlerimizi son derece güler yüzüyle ağırladı. Tertemiz, çiçek gibi bir evi var. Küçük çocukları olmasına rağmen Ve 9 yıllık evli olmasına rağmen ben eşyalarını sanki geçen ay almış kadar yeni, tertemiz buldum. Evine güzel bakmış, evin yuvasını çok seven bir gelin. Çeyizi de yine 9 yıllık gelin olmuş olmasına rağmen oldukça iyiydi, yeterliydi bence. Evet, eksikleri vardı. Masasında da vardı. Ben biraz daha sanki Samsun'a ait yöresel lezzetleri görmek ister miydim? Evet, isterdim. Çünkü kalkıyoruz İstanbul'dan, Samsun'a geliyoruz. Dolayısıyla istiyorum bunları bütün Türkiye'ye göstermek ya da yurt dışından bizi izleyen herkes tanısın, bilsin istiyorum bizim unutulmaya yüz tutmuş lezzetlerimizi, çeyizlerimizi, geleneklerimizi. Ama ben Merve'yi beğendim. Sonunda biraz üzüldü arkadaşlarının puanına ama adalet yerini bulacaktır. Bence en iyi olan kazanacaktır diyorum. Ve Merve'ye hayatı boyunca mutluluklar diliyorum. Benim puanım 8.
Merve Gelin'in gün sonunda rakiplerinden aldığı puanlar şöyle. Elif Gelin 5, Sena Gelin 6, Şerife Gelin 5, Gülhan Gelin 7. Yarışmacımız Aslı Hünel'dense 8 puan aldı ve toplamda 31 puana ulaştı.
Ve yarın kimin evindeyiz?
Benim evimdesiniz Aslı Hanım.
Gülhan, senin evindeyiz.
Sizi güzel ağırlamak için elimden geleni yapacağım.
Ay.
Yarın çiftlik evimde bekliyorum sizleri.
Ben de gerçekten büyük bir merakla o çiftliğine gelmek istiyorum.
İnşallah güzel ağırlayacağım.
O tavukları, o köy sütünü hepsini görmek ve tadına bakmak için sabırsızlanıyorum şimdiden.
Köy sobasında pişireceğim Aslı Hanım.
Oo, ne şanslıyım.
Beklentileri yüksek tutabilirsiniz bir gıdımcık. <laughs>
Tamam, çok teşekkür ediyorum. Evet değerli izleyenler, yarın yine aynı saatte Show TV ekranlarında Gelin Evi sizlerle birlikte efendim. Görüşmek ümidiyle hoşça kalın, bizimle kalın.